Bu sene neleri erteledin? Sevdiklerinle bir araya gelmeyi, bayram ziyaretlerini, düğününü ve daha nicelerini. Peki ya ev sahibi olma hayalini? Siz hayalinizdeki evi daha fazla ertelemeyin diye Sühan bin yetmiş bir konutlarını Karaağaç Mahallesi'nde sizlerle buluşturuyoruz. iki artı bir, üç artı bir ve dört artı bir seçenekleriyle Sühan bin yetmiş bir konutları modern mimarisi, şık tasarımıyla size konforlu bir yaşam sunuyor. Şimdi lansmana özel fiyatlarla yüzde kırk beş peşinatla ev sahibi olun, evinizi yıl sonuna teslim alın. Hayallerini erteleme Isparta. Sühan İnşaat güvencesiyle. Ayrıntılı bilgi için Karaağaç Mahallesi Meydan Arkası Satış Ofisimiz veya sıfır beş yüz otuz yedi otuz iki sıfır kırk otuz iki. Sühan İnşaat, İsmail Altunbaş'la birebiri sunar.
Kanal otuz iki ekranlarından herkese iyi akşamlar diliyoruz efendim. Yeni haftanın başlangıcında birebir program olarak sizlerle birlikteyiz. Bu hafta önemli bir konuğumuz var. Önemli konuları konuşacağız. E, diyetisyen Gizem Gök bizlerle birlikte. Özellikle pandemi süreci içerisinde ve bu dönemde üst solunum yolu hastalıklarının çok fazla arttığı bir dönemde nasıl beslenmeliyiz? E, bunları konuşacağız. Bunlar konularımız arasında ve diğer merak edilen konulara da kendileri yanıt verecekler. Öncelikle ben programımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş buldum, çok teşekkür ederim.
Ee, sizi şöyle kısaca tanıyalım. Hani tanıyanlar vardır mutlaka ama e, biz sizi sizden dinlemek isteriz e, kısaca.
Tabii ki, tabii ki. E, diyetisyen Gizem Gök ben. E, iki bin on beş yılında İstanbul Medipol Üniversitesi'nden mezun oldum. E, Ağustos iki bin yirmi itibariyle de e, Isparta'da kendi ofisimi açtım. Burada çalışıyorum.
Ofis nerede bu arada?
E, hemen çarşıdayız. E, Basmacıoğlu Otel'in yapışık binasındayım. Yüksel Giyim'in üstündeki binada.
Evet. Aslında siz Ispartalısınız değil mi? Yani bir de hani böyle hani bazı hani dışarıdan gelenler var ama siz Ispartalısınız bildiğim kadarıyla, Eğirdirli hemşerimsiniz.
Evet. Evet, evet. Şöyle İstanbul'dan döndükten sonra insanlar e, hani Ispartalı olmadığımı aslında düşünüyordu. Böyle bir algı vardı ama buralıyım. Baba tarafım buralı. Anne tarafım Trabzonlu.
Yani bir taraf Karadeniz ama baba Ispartalı olunca tabii siz de e, Ispartalı oluyorsunuz.
Burada yaşıyoruz ama. Evet, evet. Aynen öyle.
Az önce hani programımızın başında e, söyledim, hani programımızın vaktini de iyi kullanma adına. E, pandemi döneminden geçiyoruz tabii, uzun bir süredir artık yani yordu herkesi de aslında, bir an önce de bitmesini istiyoruz ama tabii bu dönemde e, beslenme çok önemli.
Evet.
Yani hakikaten e, pandemi döneminde nasıl besleneceğiz bu dönemde özellikle ben birazdan şeyi de soracağım.
Hı hı.
Özellikle e, merak ettiğim, kendimin de merak ettiğim bu e, kış hastalıklarının artmasıyla birlikte bağışıklık sisteminin düşmesiyle beslenmeyi de soracağım ama özellikle bu pandemi dönemi nasıl beslenmeliyiz?
Hı hı. Şimdi e, pandemi artık e, hayatımızın bir e, gerçeği oldu.
Evet.
Özellikle Covid pandemisi. Pandemiden önce de aslında hep anlattığımız, pandemi döneminde de konuştuğumuz ama hala e, anlatacak gibi duruyoruz bu gidişle. Çünkü pandemi e, çok da iyi gitmiyor gözlemim e, neticesinde.
Evet. Vaka sayılarında artış var.
Evet, maalesef. Şimdi burada e, önemli olan şey bağışıklık sistemi. E, bağışıklık sistemini nasıl e, güçlendirmeliyiz üzerine konuşursak aslında pandemi döneminde nasıl beslenmemiz gerektiğini de e, konuşmuş olacağız. E, şöyle, e, aslında temel mantık her zaman e, yeterli ve dengeli beslenmek üzerine olmalı. Sonrasında da birazcık egzersiz eklemek e, bağışıklık sistemini geliştiren bir e, unsur. Bunların dışında tabii e, immün sistem dediğimiz vücudun e, savunma sistemini destekleyen şey sadece beslenme değil.
Değil.
E, iyi bir uyku uyumanız gerekiyor, iyi bir ruh sağlığı içerisinde olmanız gerekiyor. Ya bütün bu temel unsurlar aslında e, bağışıklık sistemini e, iyi anlamda geliştiren unsurlar. E, yeterli ve e, dengeli beslenmeyi nasıl yapacağız dediğimiz noktada şimdi bizim e, makro ve mikro besin öğelerimiz var. Karbonhidratlar, proteinler, yağlar. E, bunlardan e, ne kadar çeşitli ve dengeli bir e, öğün sistemi oluşturuyorsunuz, oluşturuyorsanız aslında bir e, tabak modelinde e, o kadar aslında e, çeşitli besleniyorsunuz demek. E, bunun dışında bağışıklıkla ilgili e, takviyeler aslında çok soruluyor bana. E, iyi bir beslenme unsurunun dışında hangi takviyeleri yapabiliriz noktasında.
Mesela vitamin takviyesi sorulur genel değil mi?
Evet, evet en çok aslında bunlar soruluyor. Aklıma ilk gelen e, direkt C vitamini oluyor. E, mesela bir gribal enfeksiyonda, kış aylarında.
Özellikle kış aylarında.
Ama e, C vitamini noktasında aslında şunun altını çizeceğim. Ne zaman e, bir danışanım veya çevremdeki herhangi bir insan hasta oluyor, İşte kasa kasa portakal yemeye başlıyorlar, işte kasa kasa mandalina yemeye başlıyorlar. Aslında yanlış bir davranış.
Değil mi?
Biz C vitaminini bir önleyici tedavi olarak aslında kullanmamız gerekiyor. Yani hast-, evet, hasta olmadan önce bunu tüketmelisiniz.
Daha öncesinden yapmamız gerekiyor.
Çünkü o an fazlaca tükettiğiniz, e, C vitamininin, e, çok da bir faydası yok. Çünkü vücutta zaten depo edilen bir vitamin değil. Fazlasını vücuttan atıyoruz. Yani boşu boşuna aslında kalori almış oluyor insanlar ama bunun farkında değil.
Hmm.
Öncesinde tüketeceğiz. Ya hasta olmayacaksınız ya da olduğunuzda da daha hafif atlatmanızı sağlayacaksınız.
O da yeterli ve dengeli bir şekilde değil mi? Yani bu nasıl olacak?
Kesinlikle. Kes-
Peki hani yeter yani günde bunun bir ölçüsü var mı mesela?
Yani şöyle iki üç porsiyon, e, gibi düşünebilirsiniz bunu. Herhangi bir hastalığınız, rahatsızlığınız yoksa, e, işte kilo kontrolü hedefinde değilseniz işte iki üç porsiyon meyve bence gayet yeterli olacaktır C vitamini noktasında. Bir de hep direkt ben bile işte portakal diyorum, mandalina diyorum. Yani ilk aklımıza gelenler hep turunçgiller ya.
O gelen tabii.
Aslında öyle değil. Mesela kivide de çok fazla C vitamini var.
Biberde de var.
Biberde de C vitamini var. Yani farklı kaynaklara yönelim gerekiyor birazcık da. Bu C vitamini için. Bunun dışında çinko desteği çok önemli bağışıklık sistemi için. Hatta, e, C vitamini ve çinkonun birlikte kombinasyonları, e, yok sattı pandemi döneminde eczanelerde. Çinko çünkü yine bağışıklık destekleyici çok önemli bir mineral. E, vücuttaki birçok enzim için kofaktör. Yani bu ne demek? Birçok enzimin, e, aktivasyonunu tetikleyen bir mineral. Tabii ki bunları böyle, e, eczaneden, e, bir hani supplement olarak almak zorunda mıyız? Yetmediği noktada evet. Ama biz bunu gıdalarla da yapabiliyoruz. Yani mesela süt ve süt ürünleri, yumurta, işte yeşil yapraklı sebzeler mesela ıspanak gibi.
Nasıl?
E, bunun dışında yağlı, tohumlu, işte kuru yemişler, işte çiğ badem gibi, ceviz gibi, iç kabak çekirdeği gibi. Bunların hepsi inanılmaz çinko kaynağı. Yine bağışıklığı destekleyecek gıdalar bir noktada. Tabii ki bitmiyor çok fazla. Bunun dışında, e, yağda çözünen vitaminlerimiz var. Mesela A, D, E, K vitaminleri. E, bunlar da yine bağışıklığı destekliyor. İşte A vitamini için özellikle mesela turuncu ve işte yeşil meyve sebzeler, işte havuç gibi, havuç gibi.
Havuç gibi.
Bu da mesela A vitamini bağışıklığını destekliyor. Bunun dışında D vitamini mesela özellikle. E, ama ezbere kullanım istemiyoruz kesinlikle. E, mutlaka bir kan tahlili görmek lazım D vitamini takviyesi için özellikle. Ee, ki seviyesi düşük, e, olmayan herhangi bir insanla çok uzun zamandır karşılaşmadım. Özellikle D vitamini noktasında. Mutlaka takviye gerekebilir. Hatta, e, D vitaminini K vitamini ile kombine ettiğiniz zaman, e, daha fazla biyoyararlanım var. E, ama K vitamini aynı zamanda bağışıklık destekleyen bir vitamin ama kanda pıhtılaşmayı sağlayan bir vitamin.
Hı hı.
Bir dipnot geçelim buraya. Kan sulandırıcı ilaç kullanıyorlarsa eğer K vitamini kullanmamak gerekiyor. Tek başına sadece D vitamini kullanabilirler. Onun dışında E vitamini yine çok güçlü bir antioksidan, bağışıklığı destekler. Bunların dışında mesela çok güzel baharatlar var bizim yine bağışıklığı desteklemek amaçlı kullandığımız zerdeçal gibi, zencefil gibi. Mesela zencefili böyle hatta balla karıştırıp tüketebilirler.
Zencefil özellikle söylerler. Balla karıştırma.
Zerdeçalı da mutlaka karabiber ve birazcık zeytinyağıyla e, kombine edip tüketmek hem biyo yararlanımı hem de emilimi arttırıyor. Bunun gibi yapılabilecek bir sürü şey var bağışıklık desteği için.
Bir de şey hani bu pandemi sürecinde özellikle hani size geldi mi bilmiyorum ama hani evde kapandığımız dönemlerde de veya bu dönemde de işte çok fazla kilo alanlar olmuş olabilir.
Hı hı. Olmaz olur mu?
Evet.
Evet.
Şu anda da hala var.
<chuckles>
Ve bu, bu tarzdaki vatandaşlarım için neler söylemek istersiniz? Tabii mutlaka bir uzmana gelsinler, diyetisyen ama buradan hani birkaç cümleyle.
Hı hı, hı hı. Şimdi e, pandemi obezitenin ilerlemesi noktasında e, bence inanılmaz yine bir fark, fark yarattı.
Alışkanlıkları değiştirdi bir de Gizem Hanım yani.
Ke- kesinlikle yani aslında olumlu yönde değiştirdiği noktalar da var.
Da var tabii.
Ama daha çok biz şu an olumsuzları görüyoruz. Hem biz diyetisyenlere hem de e, psikologlara özellik, özellikle e, talep arttı.
Psikologlar.
Çünkü e, belki kişinin hiç inanın beslenme alışkanlığı değişmedi. Bunları da çok duyuyorum çünkü hani yediğim e, besinler hala aynı ama yine de kilo aldım dedi mesela pandemi döneminde. Çünkü hareketsiz yaşam arttığı için yani oradaki kalori dengesinde bir bozulma olduğu için yine belki kilo aldılar.
Hareket. Evde.
Veya inanılmaz mutfakta vakit geçirdik. Yani o hatırlayın inanılmaz bir ekmek yaptığımız bir dönem oldu.
Evet.
E, kalori aldık yani fazlasıyla ve bunlar kilo olarak döndü.
Geri döndü.
Şimdi pandeminin hani etkilerini böyle minimalize ettiğimiz zamanlar işte gelen danışanlarımla diyet programları uyguluyoruz. Egzersizi arttırmaya çalışıyoruz. Bu aldığımız e, kiloları işte artık e, hayatımıza oturttuğumuz o yanlış beslenme davranışlarını düzeltmeye başladık. E, bu, bu konuda bir hamleler yapılabilir.
Ya bir de ben hani şunu da soracağım. Az önce siz bağışıklık güçlendirme ile ilgili şeyler söylediniz ama tabii şimdi aynı şeyleri bu dönem içinde söyleyebilir misiniz? Hani hakikaten haberlerde de görüyorum. Son dönemlerde bu üst solunum yolu hastalıklarla ilgili çok fazla derecede bir şey var, başvuru var ve etrafımızda insanlara baktığımız zaman herkes böyle hasta.
Hı hı, hı hı.
Yani hani grip, e, tabii bilmiyoruz, test yaptıranlar, te, pozitif olanlar ayrı tutuyorum ama yani diğer taraftan da yani bu da şey diyorlar hani doktorlar işte geçtiğimiz yıl hiç grip yaşadım mı dedi.
Evet.
Mesela grip oldum dedi. Ben de oldum bu sene. Ama dedim geçtiğimiz yıl hiç şey yapmadık. İşte bağışıklık düştü. İşte geçtiğimiz yıl maskeyi taktık.
Hı hı.
İşte vücudumuz bu griplere, virüslere. Yani bu tarzda özellikle neye dikkat etmeliyiz? İşte sabahleyin kalktık. Yani hani bizim atalarımız der ya sabahleyin kalktı işte pekmez ye işte bilmem ne.
Hı hı.
Yani hani bu tarzla ilgili tavsiyeleriniz ne olacak?
Şimdi as- aslında az önce anlattığımız e, bütün o detaylar bağışıklıkla ilgili aslında bu sorunun cevabının bir tık özeti. Yani atıyorum diyoruz ya A vitamini alalım, D vitamini alalım, işte C vitamini alalım.
Evet.
Bu tarz vitamin ve mineralleri alabilmek için zaten iyi beslenmek gerekiyor. Yani bağışıklığı desteklemek için yeterli besleneceğiz, dengeli besleneceğiz ki o bağışıklığı güçlü tutacağız. Aslında temel unsur bu.
Öğün atlamasınlar mesela. En çok benim, e, gözlemlediğim davranış bu.
Evet, sabah kahvaltıları çok önemli değil mi?
Mesela kahvaltı öğünü. Bence çok önemli. Ama bu şu demek değil, yani yirmi yıldır kahvaltı yapmayan bir danışanım da var mesela. Şimdi bu insana ben hadi kalk sabah kahvaltı yap diyemem. Biraz kişiye göre de yaklaşacağız ama.
Veya bazıları var işte bizim gibi daha çok özel çalışanlar işte sabah simitle işte poğaçayla geçiştirin.
Evet, <laughs> maalesef aslında o hızlı çözümler, e, uzun vadede negatif etki yaratabilir. Çok fazla basit karbonhidrat aldığınız için bir noktada ama iyi bir kahvaltı öğünü, yani yumurta, peynir, işte sağlıklı yağları düşündüğümüz zaman işte avokado belki veya zeytinyağı gibi işte yeterli miktarda ekmek içeren, yani yeterli ve dengeli bir öğün bütün o bağışıklığı destekleyici unsurlar konusunda zaten yeterli gıda alımını destekleyecek ki güne kahvaltıyla başladığınız noktada diğer öğünlerin işte öğle yemeği olabilir, akşam yemeği olabilir, ikindinde bir ara öğün olabilir. Bunların planlanması çok daha güzel şekilleniyor.
Bir de şunu da yapıyoruz yani mesela sabah kahvaltı yapanlar işte kilo vereceğim ben öğlen yemek yemiyorum. O da o da öyle.
Öğün atlama işte. Hı.
O da aslında tehlikeli değil mi?
Şöyle, e, hı hı.
Gerçi siz mesela hani bir danışanınız geldiği zaman mutlaka sabah öğle işte ara öğün, ana öğün, üç ara, üç ana gibi anı söylenir de hani bu da aslında tehlikeli yani.
Hı hı.
Benim
Şimdi üç, o üç ana öğün, üç ara öğün aslında mantığı da çok kalmadı. E, ma- aslında maalesef diye de bilirim.
kalmadı değil mi artık yani biraz o
Biraz ihtiyaca göre. Dediğim gibi sizin kahvaltı alışkanlığınız varsa size kahvaltı yazarız. Saati atıyorum sekizde kahvaltı yapın gibi bir sistem yok zaten. İşinize göre, işte uyandığınız saate göre, hani öğle yemeği gibi bir alışkanlık yoksa oraya bir ana yemek koymak zorunda değiliz.
kalkışınıza göre.
Belki tek başına bir meyveyle de biz bir öğün yapabiliyoruz ama yanına bazı kombinasyonlar gerekiyor.
Geçiştirebilir.
Çünkü işte meyve dediğimiz şey bir karbonhidrat. Kan şekerine etkisini biraz daha minimalize etmek için yanına bir protein eklemek, işte belki süt olabilir, yoğurt olabilir, kefir olabilir.
Yok.
Artı bir de yağlı tohum daha da şahane olur. İşte çiğ badem gibi, ceviz gibi, çiğ fındık gibi, çiğ olursa bunlar daha iyi. Bu, bu kombinasyonlar benim için önemli. Bu şekilde bir beslenme planı.
Yani bu da önemliydi.
Evet.
Yani bağışıklığımızı güçlendirmek için en önemli şey anladığım kadarıyla yeterli ve dengeli beslenme.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani hasta olunca da böyle C vitaminine yüklenmeye gerek yok. Onun öncesinde e, biraz bir şeyler yapmamız e, gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle öyle.
Şimdi bu dönemde tabii önemli, hani biz e, haberlerimizde taşıdık. E, pandemi döneminde özellikle böyle hani kalp gibi, işte tansiyon hastaları gibi bunlar e, hani çok dikkat etmesi gereken insanlar diye e, sürekli uzmanlar e, belirtiyorlar.
Evet. Hı hı.
Sizler de işte kalp sağlığını koruyun, işte pandemi döneminde bu kalp hastası olanlar daha dikkat etsin.
Hı hı, hı hı.
E, bu tarzda insanlarla ilgili neler söyleyeceksiniz beslenmeleriyle ilgili e, kalp sağlığımızı korumak için hangi besinleri tüketmeliyiz, neler yapmalıyız?
Hı hı. Evet, tabii kalp dostu besinlerden bahsedelim burada biraz. Yine, e, az önce, e, bağışıklık destekleyici vitaminlerden özellikle K vitamini. E, kalp dostu bir vitamin. Ayrıca kemik sağlığı için de çok önemli. K vitaminini sadece tabii ki supplement olarak almıyoruz. Mesela koyu, koyu yeşil yapraklı sebzeler K vitamini deposu.
Bunun dışında sakatatlar, işte yağlı tohumlar, e, et tüketimi, bunların hepsi K vitamini içeriyor ve kalp dostu besinler. Bunları başlıca tüketeceğiz ama e, tabii ki limitsizce değil, e, her zaman için porsiyon kontrollü, bunun altını çizeyim. E, bunun dışında e, yağlı tohumlar hep içerisindeki e, sağlıklı yağ asitlerinden kaynaklı e, kalp dostu besinler. Yine bahsettiğim gibi işte çiğ badem, çiğ fındık, işte çiğ kaju olabilir, ceviz olabilir bunlar. Bunun dışında kuru baklagil tüketeceğiz. İçerisinde B grubu vitaminler var. Yine kalp dostu besinler. E, bunların dışında mevsimindeki sebze meyveleri tüketmek önemli. Mesela muz tüketmek, içerisindeki potasyum sayesinde yine kalp dostu bir besin. Bunun dışında mesela yulaf, yulaf gibi böyle posa içeriği yüksek besinler hem bağışıklık sistemi için hem sindirim sistemi için önemli hem de vücuttaki kolesterolü düşürdüğü için yine kalp dostu bir besin.
Yüksek.
Bunları, bunlara beslenmenizde fazlasıyla yer verin. Hatta keten tohumu ve chia tohumunu da ekleyebiliriz bu gruba. Bunlar da bitkisel omega üç kaynağı çünkü. Yine kalp dostu besinler ama keten tohumunu e, tohum halde alıp lütfen birazcık toz haline getirip kullanacağınız kadarını e, tüketmenizi öneriyorum. E, bunları bu şekilde sıralayabiliriz.
Peki insülin direnci olanlar, hani yani bu, bu da çok önemli.
Hı hı.
Toplumda çok fazla insülin hastası yani.
Evet, evet, kesinlikle. Benim hatta ofisime gelen çoğu danışanım hep insülin direnci tanısı almış. İşte kimisi ilaç kullanıyor, kimisi kullanmıyor şeklinde.
Şeker.
Çok yaygın bir hastalık olarak görüyorum bunu. Ama tamamen e, sağlıksız yaşam ve hareketsiz yaşamla ilişkilendiriyorum.
Ben şeker hastalığında şunu görüyorum, sözünüzü kestim.
Estağfurullah.
Yani hani e, işte şekerim düştü benim, ben yiyeyim bir.
Hı hı.
Ya ne yapıyorsun falan? Benim şekerim düştü falan yani hani.
Halbuki o aşamaya kadar, yani o şekeri e, düşürmeden önceki işte öğünleri atlamasak, bir plan yapsak belki de öyle bir sıkıntı yaşamayacağız. Bir de bazen benim şekerim düştü bir şeyleri e, tüketmek için bahane oluyor bazı insanlarda. Ben onu da fark ediyorum.
Evet.
Benim hemen bir şey yemem lazım, tatlı bir şey yemem lazım.
Bir şey yemem, evet.
Halbuki o değil sistem. Önleyicilik yine önemli. Yani kan şekerinde denge sağladığınız noktada sıkıntı yaşamayacaksınız. Ama şimdi insülin direnci birazcık daha farklı bir nokta. Ee, şimdi insülin hormonundan aslında birazcık bahsetmek gerek burada. Ee, insülin bizim vücudumuzda pankreastan salgıladığımız bir hormon. Ne zaman salgılanıyor? Siz bir şeyler yemeye başlıyorsunuz. Ee, bu yediğimiz gıdalar vücutta sindirime uğradıktan sonra glikoz olarak kanda dolaşmaya başlıyor vücutta. Şimdi bu glikozun enerji olarak kullanabilmesi için hücre içine geçişi gerekiyor. Kandan hücre içine o glikozun geçişini insülin sağlıyor.
Şimdi insülin kan ve hücre arasında aslında bir anahtar rolünde.
Anahtar.
Şimdi bu anahtar sistemindeki bozukluk e, kandaki glikozun hücreye geçişini e, negatif etkiliyor. Ne oluyor? Hücre içine geçemeyen glikoz kanda birikmeye başlıyor. Ama hücreler hala kendini aç hissediyor. Benim e, insülin direnci tanısı konmuş hastalarım hep bana bunu söyler. Hani yiyorum yiyorum ama asla doygunluk hissetmiyorum.
Hissetmiyorum.
İşte yemekten kalktım, aslında yeni yemek yedim ama işte canım hala tatlı istiyor. Veya işte ağızda kuruluk gibi semptomlar. Neden? Çünkü hücrenin içine geçemediği için glikoz, hücreler kendini aç hissettiği için kişi de aslında böyle hissediyor. Ee, önlemediğimiz sürece bir sonraki basamağı da tip iki diyabet olarak görüyoruz biz insülin direncinde.
O daha kötü.
Daha kötü, daha kötü tabii ki. Ama nasıl önleyeceğiz? Birazcık kilo ile ilişkili de e, insülin direncini görüyoruz danışanlarda. Özellikle bel çevresindeki kalınlaşma, bel kalça oranındaki yükseklikler insülin direncine sebep. Bunun dışında hareketsiz yaşam insülin direncine sebep. Genetik faktörler de var tabii ki. Mesela anne babada şeker hastası olan varsa stres zaten etkilemediği hiçbir nokta yok zaten <laughs> hayatımızda.
Anne de baba şeker. Stres de mesela şeker.
Ee, şimdi tanı kondu, insülin direnci var. Kişi geliyor, nasıl besleneceğim diye soruyor. Yaptığım şey şu, karbonhidratı en minimalde tutmaya çalışıyorum e, beslenme planında. Bunu da e, hani sakın yanlış anlama olmasın, sıfırlamıyorum asla karbonhidratı. Doğru karbonhidratı seçeceğiz, kompleks karbonhidratı. Mesela beyaz ekmek değil de tam buğday unundan ekmek seçmek gibi. E, meyveyi birazcık minimalize etmeye çalışıyorum listelerde. Onun dışında bir tık daha böyle protein ağırlıklı beslenmek e, ve akşam yemeğinden sonra özellikle, yani uyku önceki, yani uykudan önceki saatlerde hiçbir şey tüketmemek.
Hiç aslında.
Orada gereksiz yere aslında insülinin salınımını tetiklememek bu hastalarda iyileşme sağlıyor. Hatta aralıklı oruç diyeti var, çok fazla konuştuğumuz aynen.
Evet, meşhur.
İnsülin direnci hastalarıma ben aralıklı oruç, oruç diyeti yaptırıyorum. Kahvaltıyı biraz daha geç saate alıyoruz. Öğle yemeğiyle kahvaltıyı birleştiriyoruz. İkindinde bir ara öğün planlıyorum. Bir de akşam yemeği, bu kadar. Akşam yemeğinden ertesi gün kahvaltıya kadar olan sürede yine hiçbir şey yedirtmiyorum. Ee, çok daha iyi e, semptomların iyileştiğini açıkçası gözlemledik. Bir de insülin direnci hastalarımda da kullandığım bazı takviyeler var bu arada. Çünkü açlık tokluk mekanizmaları ile ilgili sıkıntı yaşadıkları için canları sürekli tatlı çekiyor. Ee, bununla ilgili çörek otu yağı kapsülü veya krom kullanabilirler. Bunu da eczaneden e, satın alacaklar.
Bizim aslında Türkiye'de, yani Türk toplumu olarak en fazla e, sıkıntılı noktalardan bir tanesi de herhalde bu akşam yemeğinden sonraki, hani bizim yurt dışından bir misafirim gelmişti.
E, çay faslımızı.
Ya bu ne dedi ya, hani e, yemekten sonra işte Pastalar, börekler, işte baklavalar, ondan sonra kuru yemiş, meyve bilmem, bu parti yani bizde diyor yani hani falan.
<laughs> Tabii ki. Meyveler.
Bizde herhalde en büyük şey bu herhalde, sıkıntılardan bir tanesi.
Gerçek. Evet, bu, bu alışkanlıktan sıyırdığımız sürece insanları inanın çok fazla yol kat ediyoruz.
Evet.
Evet.
Ee, ben aslında biraz biraz önce soracaktım da şimdi aklıma geldi. Ee, bu hani pandemi döneminde özellikle ve bu dönemde de e, üst solunum yolu hastalıklarını en fazla gördüğümüz çocuklar, çocuklar.
Hı hı, hı hı.
Kesimlerden bir tanesi çocuklar. Ee, nasıl beslenecekler çocuklar? Şimdi okula da gitmiyorlar.
Evet, okul. Hı hı.
Geçen işte bu sene başladılar falan. Yani onlar için neler söylemek gerekiyor? Aslında en önemlilerden bir tanesi onlar.
Hı hı. Kesinlikle okul çağı beslenmesi, ergenlik döneminde beslenme. Şimdi bana bu soru ilk sorulduğunda ben önce anne babayla konuşmayı tercih ediyorum. Çünkü, e, evdeki sistem, işte mutfaktaki sistem hani ço-, evet, çocuk üzerinden değil, ebeveynler üzerinden şekilleniyor.
Sabah kahvaltı yok. <laughs>
Yani sizin evde bir kahvaltı hazırlama alışkanlığınız yoksa, e, o çocuk nasıl kahvaltı yapabilir ki? Ee, yani bir, birçok çalışma var. Özellikle okul çağı çocukları çok fazla öğün atlıyor ve en çok atladıkları öğün de kahvaltı. Ve, e, kahvaltıyı özellikle atlayan çocuklarla ilgili, e, okul performanslarıyla ilgili çalışmalar yapılmış mesela. En çok kahvaltıyı atlayan çocukların okul başarı puanları düşük. Yani bunlar bilimsel olarak kanıtlanmış ve bu kadar önemli bir nokta iken ne yapacağız?
Oo.
Önce ebeveynleri eğiteceğiz. Ee, çocuk danışanlarımı, e, ofise kabul ettiğimde mesela seanslara mutlaka önce anne babayı alıyorum. Çünkü hani anlatmaları gerekiyor. Evde nasıl besleniyorsunuz, hangi yemekler pişiyor, kahvaltı alışkanlığı var mı gibi gibi. Evdeki bu davranışları çözdüğümüz noktada çocukta, e, daha hızlı bir, e, yol kat ettiğimizi gözlemliyorum. Yine aynı şekilde nasıl beslenme konusuna geldiğimiz zaman şu noktaya kadar anlattığımız şeyler. Çocuk da yeterli beslenecek, dengeli beslenecek.
Her şeyden mesela yani.
Kesinlikle mutlaka kahvaltı.
Sebzesini de yiyecek.
Evet, sebze konusunda çocuklar çok seçici mesela. Ee, anneler en çok bana bunu soruyor. İşte çocuğum asla işte şu sebzeyi yemiyor, bunu yemiyor.
Brokoli yemiyor, işte ıspanak yemiyor, işte mesela.
Kesinlikle zorlamak zorunda değiller bu arada. Mutlaka işte brokoli sevmiyordur ama karnabahar seviyordur. O zaman karnabahar yesin. İşte hiçbirini sevmiyordur, ta- sadece taze fasulye yiyordur. O zaman onu yesin gibi.
Onun
Hani çok zorlayıcı olmamak gerekiyor çocuklarda. Çünkü bu sefer bir e, irrite oluyorlar. Bu sefer hiçbirini yeme, yememe gibi bir davranış sergileyebilirler.
hiç, evet. O daha kötü.
Kesinlikle sevdiklerinden gidebiliriz ama kahvaltıda mutlaka istediğim şey en azından yumurta mutlaka yesin çocuk. İşte peynirini mutlaka tüketsin. Belki bir parça meyve işte e, minimalde olsa e, kahvaltıda bence yedirmeye çalışabilirler. Sonra çocuğu okula gönderiyoruz. Eğer öğle yemeğinde eve gelme gibi bir şansı varsa zaten evde ne pişiyorsa onu tüketecek.
Evet.
Ama e, eve gelemeyen bir kesim de var. Mesela okuldaki menülerden faydalanan bir öğrenci grubumuz da var.
E, burası birazcık daha sıkıntılı olabiliyor. Çünkü okul menülerinde daha çok gözlemlediğim yine karbonhidrat ağırlıklı beslenme. Yani bir bakıyorum menüye mesela çorba var, işte makarna var, yanına atıyorum dolma eklenmiş, işte bir tane de ayran koymuşlar hani protein olarak belki. Yani full karbonhidrat içerikli bir menü. Çocuk nasıl yeterli ve dengeli beslenecek bu noktada? Aileler şunu yapabilir. Menüleri önceden görebiliyorlar çünkü okul yönetiminden istedikleri noktada. Menülere bir bakabilirler. Bak, e, o günün e, öğle menüsü çok da e, faydalı bir noktada değilse en azından belki o gün bir seçenek olarak evden yemek koyabilir çocuğa gibi. Bak hep böyle bir B planı olabilir çocukların beslenmesinde. Veya beslenme çantası yapılacaksa da içine işte bir parça yine bir porsiyon, iki porsiyon neyse meyve eklemek. İşte ev yapımı kekler, poğaçalar koyulabilir. İşte bir sürü tarif var şekersiz yapılabilen. İşte poğaçalar var beyaz un yerine tam buğday unundan yapılabilen veya krakerler. Ee, çocuğun beslenme çantasında mutlaka bunlar olmalı.
Ben e, sözünüzü bölmem adına girmedim. Hani e, işte bazı okullarda tabii yemek var, bazı okullarda yemek yok. Öğlen çocuk tost yiyor.
Yok. Evet.
E, ama bu dönemde baktığımız zaman çocuklarımıza e, hem kendimizden hem çevremizden e, böyle daha çok e, sağlıksız yiyecekler demiş. İşte burger, pizzadır, bilmem ne.
Evet, fast food.
Çocuklar çok fast food tarzı beslenme.
Tabii.
Bu da ne oluyor? Obezite. Yani aslında baktığımız zaman günümüz çağının en büyük sorunlardan bir tanesi obezite. Yani ben e, kendime bakıyorum bazen okul, ortaokul çocuklarının yani neredeyse <laughs> ben maşallah.
Maalesef. Bizden kilolular gel <laughs> var.
Yani e, bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Yani burada çok, bu da sıkıntılı bir beslenme tarzı.
Aslında işte çözümü yine bu anlattığımız nokta.
Evet.
Yani evde sistem değişmediği sürece e, atıyorum siz o çocuğun beslenme çantasına yeterli öğünü koymazsanız, bir öğle yemeği için bir B planı oluşturmazsanız e, doğal olarak o çocuk arkadaşları ne yiyorsa, okuldaysa işte o an kantinde ne satılıyorsa onu tüketecek.
Bir de bu ailenin beslenmesinden de kaynaklı. Şimdi anne çalışıyor, işte yapamadı, işte bugün pizza söyleyelim, yarın pide söyleyelim, yarın burger söyleyelim, yok bilmem ne.
Evet.
Tamam, haftada bir gün yenilebilir mesela çocuktan pizza haftada bir gün yemesine herhangi bir ama bunun her gün olması çok sıkıntı.
Tabii ki, tabii ki. Burada e, açıkçası ben işte yine anne babaya dönüyor ya olay.
Evet, oraya da geliyor.
E, ya hafta sonu hazırlık yapın diyorum çalışan annelere. E, hani böyle birkaç günü bir, bir tencere sebze yemeği yapsanız veya başka bir işte böyle bir sebzeli tavuk bir şey belki yani fırında pişebilecek opsiyonlarda haftalık menü planları oluşturulduğu zaman yani aslında zaman yönetimiyle ilgili bir sistem bu.
Evet. Zaman, evet.
E, yapamıyorum işte çalışıyorum, bunların hepsinin ben bahane olduğunu düşünüyorum açıkçası. Siz istedikten sonra her şeyi yapabilirsiniz. Çünkü çocuğunuzun sağlığından bahsediyoruz. Bir noktada aslında kendi sağlığınızdan da bahsediyor oluyoruz. Bir şeyler değişmesi gerekiyorsa değişecek, yapacağız yani bir şeyler yapacağız mecburen.
Yani Yani mutlaka yani dediğinize katılıyorum. Ee, kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, sevgili izleyiciler, bire bire kısa bir ara veriyoruz.
Sühan İnşaat'ın sunduğu Birebir devam edecek.